Ruhi olayını bir tekrar konuşalım olur. Bir tam bir özet geçeyim Ruhi olayında. Ya ben şeyi bilmiyorum. Bu arada bir tane oğlum bu herif hesaba geri almıştı. Yine hacklenmiş.
Santa Cruz del
Ha yok, şeyde cache'lenmemiş. Tamam, burada şey gözüküyor. Geri aldı çünkü bugün. Burada hala update'lenmemiş gibi gözüküyor. Diyecektim yani yuh. Evet, ben de cache'de tutuyormuş. Abi ruhun hacklenmesi olayı şu. Şimdi üçüncü kere hacklenmiş diyoruz ya. En başına nasıl hacklendi? İlk önce bunu konuşalım. Şimdi exe'ye tıkladı filan ama ya herkes şey diyor abi two factor var, two factor'da yani two factor'ünüz olsa da arkadaşlar hesabınızı sikebiliyorlar ne yazık ki. Böyle bir gerçek var. Onun da olayı şu. Sadece exe'ye değil, eskiden PDF'le de yapıyorlardı. Başka türlü de yapıyorlardı. Birçok yöntem var. Şimdi siz PC'de bir hani bir şeye giriyorsunuz ya. YouTube'a girdiniz, Google'a girdiniz, Epic'e girdiniz, Steam'e girdiniz. Steam'de de öyle. Hani Steam Community'ler var ya. Onlar da mesela aynı şekilde şifrenizi alıyor. Sadece şifre almıyor. Hatta şifrenizi almıyor direkt. Sizin şifrenizi bilmiyorlar genellikle. Tabii şifreyi de çaldırabilirsin. O da ayrı bir konu da. Sadece şifreyi çaldığında genellikle çift aşamalı şeye takılıyorlar. Bu şifre çaldırma değil. Burada senin hangi browser'ı kullanıyorsan, şimdi browser'ında cookie veya hani işte şeyler var. Çerezler var. Bu çerezler ne yapıyor? Sen her seferinde giriş yaptığında, her seferinde YouTube'a tıkladığında tekrar sana abi şifreni gir, abi two factor'ünü gir, abi şunu gir, abi hop dur kardeşim dememesi için hatırlıyor. Diyor ki ben bu IP'den, bu cihazdan, bu donanımdan giren adama şu kadar süre girme izni veriyorum diyor. Belli bir saat limiti koyup işte bir hafta, bir gün değişiyor bu çerezin uzunluğu siteye göre. Adamlar çerezi çalıyor. Çerezi direkt hop deyip çalıyor herif ve bu çerezi koyuyor ondan sonra. Bu çerezi gelip kendi browser'ına koyuyor ve senin direkt hesabına giriş yapılı bir şekilde kullanıyorlar. Adam direkt senin çerezini hop diye çalıyor. Bütün her şeyi şey yapıp senin orada kenara ayırdığın kajularını çalıyor. Benim anlamadığım kısım Ruhi olayında. Şimdi Ruhi de böyle bir kere çalındı, anladım. İkinci kere nasıl çalındı ben hala anlamıyorum. Üçüncüyü hiç anlamıyorum. Şu yüzden anlamıyorum. Google'ın engelleyemez. Abi şöyle engelliyor. Zaten sen zaten şifreyi değiştirdiğinde bütün çerezlerin sıfırlanıyor. Yani sen tekrar çerezlerini çaldırmazsan zaten Google reset dediğinde veya sen şifreyi değiştirdiğinde veya şifreyi değiştirdiğinde değil, hani Google'da mesela hani iki Google hesabı kullanıyorsunuz diyelim. Gmail'de sağ üstte hani istediğiniz hesabınızı seçebiliyorsunuz ya. En altta bütün hesaplardan çık tuşu vardır. Aynı zamanda bunu yaparken de şey dedi, şifre değiştirdiğinizde şey de yapabiliyorsunuz. Sadece Google'da değil Facebook'ta da yapabilirsiniz. Mesela Instagram şifrenizi değiştirdiyseniz belki bunu dikkat etmişsinizdir. Girili hesaplardan çık diyebiliyorsunuz. Hani girili hesaplardan çık diye bir tercih var. Hani bu da hem bütün hesaplardan kovuyor, bütün o cookie'leri siliyor database'den. Ve bu sayede sen hani şifren cookie'in olsa bile, adam cookie'yi çalsa bile geliyor diyor ki abi benim cookie'm var, ben o cookie'yi sildim kardeşim, yenisini yarat diyor. Ondan sonra yeni şifreyle girmen lazım. Hani tüm cihazlardan çıkış yap olayı. Yani benim anlamadığım, 2'yi nasıl çaldırdın? 3'ü nasıl? 3 Anlamıyorum yani. Üçü kesinlikle anlamıyorum. Hani tek mantıklı şey aklıma gelen şey değilse, böyle bir PR falan değilse, üçüncü yani ikinci değil ama üçüncü böyle PR da olabilir. Hala ben olabileceğini düşünüyorum. Yani çünkü üç kere de çaldırmazsın diye düşünüyorum. Hala aynı cihazı kullanıyor veya hani o cihaza format attı ama hani formatı full PC'ye atmadı. Belli bir hard diske attı. Ana hard diske atması ama diğer hard diske sızan şeyi değiştirmedi. Veya browser'a da virüs sokabilirsin aynı zamanda. Hani yazı donanıma sokabilirsin. Hani bir Windows'a sokabilirsin, bir de browser'a da sokabilirsin. Bir extension yükletebilirsin. Yani bir extension'a da yani bu bir yani o exe, o PDF'e tıkladığında, exe'ye tıkladığında ne yüklediğini bilmiyorsun. Yani exe'ye bakmamız lazım. Hani ilk sızan exe ne işlemi yaptı onu görmek lazım. Veya Shopify değil HelloFresh sponsorluğu geldi, yeni exe'ye tıkladı. Yani o da olmaz diye düşünüyorum. Çünkü üçüncü bu yani. Üçüncü kısmına inanmıyorum. Yani başına gelme sponsor evrim ağacına gelme, bu insan nasıl çaldırmıyor? Tıklamıyor oğlum exe'ye işte. Bana da geliyor bunlar. Birçok insana geliyor. Exe'ye tıklamıyorsun. Hatta ben PDF'e bile tıklamıyorum. Yani PDF'e tıklayacaksan bile Gmail'in içinde tıklarsın en kötü. Hatta öyle hani şüphe olduğun şeye de tıklamazsın direkt. Yani direkt tıklamazsın. Exe'ye hiç tıklamazsın. Hele o yani dedim ya, o orijinal maile, ya o orijinal maile kanmış olması çok komik geliyor bana açıkçası. Hani dalga geçerek söylemiyorum bunu ama yani orijinal mailin hani ilk hacklenmiş maili gördüğünde herhalde uykuluydu falan diyesim var. Yani çünkü herhangi bir yani internet işi internet olan bir insanın kanmaması gereken mail. Yani çok bariz oğlum. Ya diyorum dalgınlığına gelebilir. Ya oluyor oğlum. Her yani Linus'a bile olmuş. Linus'ın kendisine bile olmadı da mesela Linus Tech Tips de hesabını çaldırdı. Linus'ın kendisi çaldırmadı. Onlara sponsorluk işlerine bakan birisi tıklıyor. Onun hesabında girili, PC'sine girili hesabı yoinkliyorlar. Ha, oluyor. Ha şey olayı bu arada onu da konuşalım. Duayen yayın, pardon yayıncı demişim, özür dilerim. Gazeteci de geçen gün hani bu YouTube'un açığı falan demişti. Hayır, YouTube'un açığı değil. Üçüncü, dördüncü çalınma YouTube'un açığı değil ne yazık ki. O yanlış bir bilgi. Şu yüzden yanlış bilgi. Üçüncü, dördüncü çalınma olayları olsaydı yurt dışında veya Türkiye'de de hem mesela Ahmet Jahrein IMF tıklamıştı. Onun hesabı çalındı. İkinci kere çalınmadı. Pinti Panda çaldırdı hesabı. İkinci kere çalınmadı. Linus Tech Tips hesabı çaldırdı. İkinci kere çalınmadı. Yani sadece yani Ruhi'ninkisi 3 kere çalınıyorsa demek ki diğerlerinin hiçbirinde olmuyorsa demek ki bu şey problem değil. Yani demek ki değilmiş. Ben de işte diyorum ya, yani şey olarak çok kötü. Adamın yani yıllardır emeği, yani şey olarak hani tam evet dalgamı geçiyorum, gülüyorum bu arada. Harbiden gülüyorum. Çünkü ilkinde tam üzüldük filan ama üçüncüsünde de artık gülmekten başka bir şey yapamıyorum oğlum. Arka arkaya yani bir ay boyunca 3 kere hesabı çaldırırsan da gülmeyeyim gibi de ne yapayım? Ama şeye de çok üzülüyorum. Adamın yıllardır yani minimum 9-10 senedir geliştirdiği bütün algoritma her şey çöp şu anda. Onu sıfırdan geliştirmek de inanılmaz zor. Yani gerçekten çok zor. Yani inanılmaz zor bir şey. Ya eski videolar gitmiyor. Onlar gitmiyor da şey olayı abi. Yani YouTube tamamen şey, algoritma üzerine kurulu bir şey. Sen insanlar seni ne kadar araştırıyorsa o kadar fazla tıklıyor. Şimdi Ruhi diye arattırıyorlar. Tıklayacak bir şey çıkmıyor çünkü kanalın kendisi yok. Hani bir şeyin kendisi yok. Kendisi olmayınca algoritma çöp olmuyor. Oğlum algoritma çöp olmuyor diyorsun da yani şey için. O dediğin yani bir hafta. Bunu genelde tak diye veriyorlar. Yani bir aydır kapalı oğlum. Her Ruhi toparlar tekrardan. Çok büyük ihtimalle. Ama toparlaması için en azından iki videosu falan çöp olacak şimdi. Yani yazık şeye yazık. Verilen emeğe yazık. Neyse böyle garip bir olay. Böyle bir garip olay. Ama oğlum şey açıklamasını ya bilmiyorum, şeyi anlayamıyorum. Bazı şeyleri gerçekten anlayamıyorum. Herkes abonelikten çıksın demek filan. Bazen anlamıyorum ne şeyle dedi onu. Evet yani bir de anlamıyorum.